Abdullah bin Mübarek Allahü Teala'dan başkasına ibadet edilmesine hiç tahammülü yoktu. Kendisi şöyle anlatır, bir ateşperest ile çalışıyorduk. Namaz vakti gelince ondan, namaz kılarken, bana zarar vermeyeceğine dair söz aldım. Bunun üzerine namaz vaktinde rahatça bir namaz kıldım. Sonra ateşperest şahsın ibadet zamanı geldi. Şimdi sıra bende, ben ibadet ederken, sen de zarar vermeyeceğine dair söz ver deyince, rahatça ibadet edebileceğini bildirdim. Fakat ateşperest ateşe tapmak üzere secdeye varınca, sözümde duramadım ve üzerine atıldım. O anda, söz verdiğin zaman ahdini yerine getir, diye bir ses duydum ve hemen geri çekildim. Ateşperest ibadetini bitirince, evvela hücum ettin. Sonra niye vazgeçtin, diye sordu. Ben Allah'tan başkasına secde ettiğin zaman, dayanamadım, üzerine atıldım. Seni öldürmek istiyordum. Fakat tam o anda, söz verdiğin zaman, ahdini yerine getir, diyen bir ses, beni bu işten alıkoydu, dedim. Bunun üzerine ateşperest, Rab, senin Rabbindir. Kendi düşmanı için, dostunu bile azarlıyor. İşte huzurunda Müslüman oluyorum, diyerek kelime-i şehadet getirdi.